Şefim, şimdi ilk sırada sen varsın. Hazırsan başlayalım.
Hazır değilim ama <laughs> başlayacağız artık, yapacak bir şey yok.
Yapacak bir şey yok.
Aynen. Hadi.
O zaman ilk soruyla başlıyorum.
Başlıyoruz.
Tsunami felaketinde en fazla zarar gören Güney Asya ülkesi hangisidir?
Aynen.
A. Endonezya, B. Sri Lanka.
Endonezya. Doğru mu?
Doğru.
Doğru mu? Ben seçeyim o zaman hangisine koyacaksınız? Bir tane o zaman şey koyacağım, çikolata koyacağım. İnşallah karışımı güzel olur arkadaşlar. Diğerleriyle karışımında.
Bakalım göreceğiz. Şefim, sıradaki soruya geçiyorum.
Tamam şefim.
Şefim, 2003 yılında Eurovision şarkı yarışmasında ülkemizi temsil eden ve yarışmada birinci gelen sanatçımız kimdir? Ajda Pekkan, Sertab Erener.
Sertab Erener.
Doğru kardeşim.
Sertab Erener. O zaman bir kaşık verin. Yaş pasta atayım biraz. Biraz bol attık ama olsun. Alın kaşığı.
Evet Şefim Ali, sıradaki sorumuz.
Evet.
Hangi ilimizde demiryolu yoktur? Kütahya, Muğla.
Muğla.
Doğru. Ben dedim oğlum çok kolay sorular yaptım.
<laughs> Çok koydu.
Hepsini koydular.
Olsun. Şefim, sıradaki sorumuz aşağıdaki ülkelerden hangisinin nüfusu daha fazladır? İspanya, Almanya.
Almanya.
Yanlış.
İspanya'nın nüfusu daha fazladır.
Evet.
Tamam seçin kanka.
Sen seç şefim Furkan.
Ben mi seçeyim şimdi oraya?
<laughs> Kanka fazla dökmeyin ha.
Karabiber seçmek istiyorum.
Dök kanka, gel karabiberi dök.
Tamam, karabiber döktüm.
Tamam tamam, ne yapıyorsun oğlum? Nereye bastın şey yapıyorsun?
<laughs> Güzel güzel. Böyle çok güzel oldu.
Ne güzel gidiyordum lan.
Şefim, evet. Şimdi sıradaki sorumuza geçiyoruz ve umarım hepsini yanlış bilirsin.
Geç ya.
Aspirinin ham maddesi nedir? Söğüt, gürgen.
Söğüt.
Yanlış, gürgen. Şefim Furkan.
Hangisini seçiyorsun?
Tabii ki tuzu seçiyorum.
Oğlum ne güzel gelmişti bu arada var ya, keşke ona ilk başta keşke kötüler gelseydi.
Oo, çok güzel oldu.
Evet. İşlemlerimiz tamam. <laughs> Hazır değilsin belli ki.
Aynen aynen.
Ama sıradaki sorumuza geçiyorum şefim.
Tamam. Tamam kanka.
Şefim, aşağıdaki illerden yani söyleyeceğim illerden hangisinde Akdeniz iklimi görülür?
Tamam.
Aydın'da mı, Mersin'de mi?
Mersin'de.
Doğru.
Tamam. Güzel bir şey yapalım. Güzel bir şey nasıl yapacağız? Biraz o zaman pudingden dökelim.
Yandık.
Şefim nasıl gidiyor şu an? İyisin.
Şu an karabiber ve tuz yaktı bizi ama neyse bakalım.
Olsun, bir şey olmaz.
Neyse.
Aşağıdaki takvimlerden hangisi Türkler kullanmamıştır?
Evet.
Celali takvim, Tibet takvimi.
Tibet takvimi.
Doğru kardeşim.
Ha. Bu ne lan? Bu dana ne? Biraz bisküvi atıyorum. Kremalı bisküvi. Biraz katı gidiyorum ama olsun.
Şefim diğer sorumuza geçiyorum.
Geç hemen.
Sorgulanmamış bir hayat yaşanmaya değmez. Sözü kime aittir? Platon mu, Sokrates mi?
Oğlum cevap Sokrates ama Platon diyorum.
Platon mu diyorsun?
Evet.
Doğru diyorsun. Demek isterdim, yanlış bildim.
<laughs> Sokrates değil mi? Diyordum ya. Hadi gel Furkan.
Geç şefim.
Çok katı gittik biraz nar ekşisi.
Aa, nar ekşisi mi? Kanka devam. Oğlum ne kadar attı?
Şu an çok iyi ilerliyoruz. Hoşuma gitti. Evet şefim. Son iki sorumuz kaldı.
Evet.
Soruyorum sorunu. Vücuttaki en güçlü kas hangisidir? A. Kol kası, B. Dil kası.
Dil kası.
Doğru.
Doğru mu? Saçma bir şey cevap vereceğim işte. Biraz süt atayım ben. Ha pardon aynen. Yok lan bu ayran değil mi? Ayran atayım bari ya. Neyse. Anasını satayım. Bir karışım <laughs> değişik bir şey geliyor ama.
Evet şefim. Son sorumuz.
Evet.
Samanyolu galaksisine en yakın galaksi hangisidir?
Evet.
Abel mi? Andromeda mı?
Andromeda.
Yanlış, Abel.
Dök Furkan dök.
Geç kardeşim.
Kolay değil mi?
Kolay dök aynen. Tamam oğlum neresine boşaltıyorsun? İçeceğiz daha bunu.
Tamam da içeceğiz.
Gelin karıştırın.
Geç kardeşim, ben mi yapacağım?
Sen
Aynen yap kanka.
çok iğrenç bir şey oldu.
Evet, ver kardeşim.
İyice karıştırın.
Var ya.
Tamam da biraz karıştır.
Hı?
Tamam oğlum böyle kokusunu alsa yeter. <laughs> Cidden mi? Bana bir poşet ayarlayın hemen. Neyse. Bak bunu herkes içecek bak şey yapma.
Neredesin?
Öyle bir şey yok. Yeminle var ya. İyi lan.
Bak, karıştırdım da kalsın.
Nar ekşisi bozmuş.
Evet arkadaşlar, şimdi size Ali Şef'imin içeceğini gösteriyorum. Ali Şef'im. Şöyle görebiliyorsunuz.
Yani dökülmemesi için de biraz uğraşıyoruz. Şöyle bir karışım. Biraz kötü. Buyur şefim.
Biraz mı? Neresi biraz daha?
Şimdi şefim.
Koklamadan içeceğim.
Artık o da sana kalmış.
Ya şöyle bir şey var. Ama siz yani biraz acemi video izlemediniz herhalde.
Yiyebilirsin ya.
Acemelik yaptınız. Size burada dökeceğiniz şey karabiberden çok tarçın dökecektiniz.
Olsun. Denk gelmedi yani.
Sıra bana gel, benim son hakkım. Sıra size geçti.
Evet.
Burnunu kapat burnunu.
Oğlum ben içimden sayıyorum. 10 deyince içeceğim diyorum. 20 oldu hala içemiyorum. Hadi.
Kanka kaşıkla ağzına da atabilirsin yani. Aynı hesabı.
Yok öyle bir şey yok.
Suyu geliyor sonuçta.
Oğlum ben sizi yakacağım ama. Hadi.
Hadi kardeşim benim. Tut nefesini. Besmeleni çek.
La dur bir dur az Ömer. Beni heyecanlandırmayın. Durun bir.
Buraya kadar geldi kokusu. Evet.
Ali iyi misin? <laughs> Evet Ali kardeşim. Ne hissediyorsun? Karışımı da içtin. Hoşuna gitti mi?
Ya, direkt var ya ağzıma almayla gözlerim yandı. Şu an ağzımda nar ekşisi, karabiber, bir de o kadar çikolata attım, pasta attım, puding attım.
Onların hiçbiri yok.
Hiçbiri şu an yok ağzımda. Sadece şu an acayip nar ekşisi, acayip şey. <laughs> Kusacağım yani. Karnım öyle bağırdı ki şimdi yuttum bile hemen. Yutacağız zaten, siz de yutacaksınız.
Mecbur.
Furkan sen de yutacaksın.
Onu yutabileceğimi zannetmiyorum.
Çok kötü oldum ya.
Bakalım. Sıra kime geldiğini göreceğiz.
Sıra kimde o zaman söyleyin.
Sıra bende.
Tamam hadi arkadaşlar yer değiştirelim o zaman.
Tamam. Geçeyim. Değiştirelim.
Şimdi sıra Ömer'de. Ömer'e bakalım nasıl şeyler gelecek, nasıl bir şeyleri inşallah bilir diyemeyeceğim. İnşallah bilemez.
Abi çok zor sorular sorduğunuzda %100 eminim.
Yok.
Bak %100 eminim.
Zor soru değil. Furkan soracak sorulara zor soru değil bence.
Tamam. Ben biliyorum kötü bir şeyler geleceğinden. İçime doğuyor da bakalım göreceğiz.
Furkan o zaman başlayalım. Bak hazır mısın?
Başlayalım. Ben hazırım. Başlayalım.
Hadi başlayalım.
Tamam başla.
Büyük Britanya Polis Teşkilatı hangisidir? A. Scotland Yard. B. MI6.
Scotland Yard olsun. Yanlıştır büyük ihtimalle de.
Bildi.
Doğru mu?
Aynen.
Abi şuradan bir suyu alayım. Yani sorduğun sorular da bayağı kolaymış.
Kolay kanka.
Çok kolay. Biraz daha koydum. İçesim geldi.
Heh.
Diğer soruya geçelim mi?
Geçelim.
Moğolistan'ın başkenti hangisidir? A.
Bir dakika.
Ulan Batur.
Bir dakika. Moğolistan'ın başkenti.
Evet.
Tamam, evet.
A. Ulan Batur. B. Kuala Lumpur. Lumpur.
Ulan Batur değildir diğeri. Neydi?
Kuala Lumpur.
Kuala Lumpur diyorum ben.
Tamam o zaman.
Yanlış.
Tamam.
Yanlış mı?
Döküyorum kardeşim.
Dök kardeşim.
Döküyorum, döküyorum, döküyorum. Biraz ketçap döküyorum o zaman.
Ben kaşıkla döksen daha mantıklı değil mi?
Yok yok kanka.
Hepsini dökme onu.
Yok kanka. Sen karışabiliyor musun?
Hepsini dökeceksen iyi de.
Tamam. Tamam. Güzel bir karışım.
Şimdiden iğrendim.
Hadi.
Hmm. 2012 Londra Olimpiyat Oyunlarında ülkemizi kazandığı altın madalyaları hangi dallardır? A. Atletizm, Tekvando. B. Halter güreş.
Halter güreş.
Yanlış.
Halter güreşte biz de en iyiyiz ya.
Değil kanka, değil. Demek ki alamadık demek ki.
Tamam koy.
Ne dökelim? Şimdi ne dökelim?
Ama orada görüyorum omzuna omzuna vuruyor. Bu işler ben sorular silme bakacağım.
Hadi tamam o zaman. O zaman mayonez.
Evet. Kaşık olursa daha mantıklı.
Kaşık alın kadar.
Kaçık alalım şunu.
Furkan sana güveniyorum.
Hmm.
Yani güreş değil değil mi cevap? Tamam.
Yeminle değil lan.
Tamam. Buna güvenmiyorum çünkü.
Al.
Buna hiç güvenmiyorum. Bu ne oğlum?
Hadi. Devam edelim mi Ömer?
Maalesef öyle.
Ömer, diğer soruya geçelim mi?
Geçelim kardeşim.
Hangi şehir İskandinavya'da değildir? A. Ne lan bu? <laughs> Reykjavik. B. Kopenhag.
İskandinav'da değildi.
Evet.
Evet.
Kopenhag.
Bilemedin.
Yanlış.
Cevap da söyledik bu arada. Reykjavik mı öyle bir şey yazıyor. O zaman hangisine dökelim?
Bir şey demiyorum bak. Hiçbir şey demiyorum. Koy.
Hangisine biraz tabii ki süt.
Koy koy.
Tabii ki süt.
Koy.
Tabii ki şeftaliyle ketçap mayonez de güzel gider.
Güzel güzel.
Hadi.
Ben bunu. Yeni sistemde genel seçimlerde kaç milletvekili seçilecektir? A. 550, B. 600.
Tamam.
A.
Doğru.
Nasıl doğru kardeşim? B doğru, 600.
600 işte tamam.
A 600 mü kardeşim? A 550.
600 oğlum. Yok 600.
550. Yok oğlum.
600 lan.
Hadi gel. Gel kanka.
Sen ne dedin ki?
Kanka biraz çiğ köfte vereyim o zaman.
Tamam koy. Koy kardeşim.
B mi oğlum ya?
Kesme de koy. Artık da koy. Kaşık koy. Alacağına koy.
En son karıştırırız kanka.
Bekle.
Diğer soruya geçelim mi?
Senin bulduğun sorular... Ben öyle sorular mı buldum lan? Hani kolay soruyorsun?
Oğlum ben kolay sorular sormadım la, delikanlı gibi söyle.
Sordum.
Bu ne oğlum?
Kanka ben bir ay...
İskandinav ülkesi yok milletvekili şey.
Ben de dedim ya.
Kanka ben bir şey mi yaptım? Soruyu geldik bunu yaptık.
Yardım ediyor. Böyle sorular mı buluyorsunuz siz?
La Ömer yeminle bir şey yapmadık la.
Oğlum böyle sorular mı sorulur?
Neyse, sıradaki soruya geçiyorum.
Geçelim.
Gregor Samsa hangi romanın kahramanıdır? A. Anna Karenina, Leo Tolstoy. B. Dönüşüm, Franz Kafka.
A olsun. Al.
Yanlış.
Biraz tuzlayalım o zaman. Fazla.
Komple dökeyim istersen.
Yok kanka yok, sağ olasın. Diğer soruya geçelim mi?
Devam edelim. Geçelim geçelim.
Diğer soruya geçelim. Hangi gezegen Güneş'e daha uzak mesafededir? A. Venüs, B. Uranüs.
Uranüs.
Doğru. Seç Ömer.
Doğru.
Hangisini seçeceksin?
Bak burada karışımın için ne atacağız da güzel olacak ki? Burada hiç güzel bir şey yok. Meyve suyunu kullandık. Onu da...
Ben mi
Ömer düşün mesela ketçap mayonez var. Hangisi daha iyi gelir?
Aa, boş ver. Ben şöyle bir...
O neydi?
Bu ne bakayım?
Şeftali.
Ice tea, şeftali.
Evet. Diğer soruya geçelim mi?
İçin iç.
Geçiyoruz diğer soruya.
İngiliz.
İngiltere'de terör örgütü olarak kabul edilen ve keskin nişancılarıyla tanınan İRA'nın <laughs> açılımı nedir?
Neyin açılımı?
İRA.
Tamam.
A. İrlanda Öz Savunma Birlikleri. B. İrlanda Cumhuriyeti Ordusu.
Bir A'dır diye tahmin ediyorum. Cumhuriyet ordusu değildir herhalde. Ah bak.
Evet, o zaman sana acıdım. Tarçın dök.
Aha, acıdığın için çekiyorum, doğru. Elin ayarı yok senin ha. Senin elin ayarı yok.
Tamam. Diğer soruya geçelim mi o zaman?
Geçin kardeşim geçin.
Küçük Prens adlı hikayenin yazarı kimdir? A. Charles Dickens. B. Anthony de Anthony.
B olsun. O da yanlış tamam.
Doğru.
Doğru.
Seç istediğini.
Abi bunu ne ekleyeceksin ki? Bu çok kötü bir şey oldu ya.
Biraz Eti Pufa marka verdik reklam.
Şundan iki parça atayım.
Şey.
Tamam.
Devam mı?
Devam.
Geçiyorum Ömer.
Geç kardeşim.
Hangisi İran'da bir şehirdir? A. Tebriz, B. Küfe.
B. Ah.
Ait.
Kanka o zaman nar ekşisi unutmuştuk.
Koy koy.
Onu da ekleyelim.
Elinin ayarı mı yok senin ya? Elinin ayarı mı yok ya?
<laughs> Arkadaşlar güzel bir karışım elde ettik. <laughs> Hemen bir soru.
Devam et sen rahat ol.
Arkadaşlar Ömer'e hazırladığımız karışım artı güçlendirici artı her şey var.
Hazır mı?
A, B, C, D, E, F, G.
Şeyi al.
Bütün karışım.
Al onu. Kaşık al. Şimdi ben bunu içecek miyim?
İçeceksin ha. Vay erkek ya. Ne erkeklik yapıyor oğlum YouTube'da. Ömer tekrar aramıza geri geldi.
Geldim maalesef.
Nasıl bir karışım, beğendin mi? Hoşuna gitti mi?
Karışım hoşuma hiç gitmedi de bundan ziyade ben bir şey olduğunu diye düşünüyorum. Çünkü sana sorduğum sorularla bunlara kıyasla daha zor.
Ama bak cidden bir şey yapmadım. Ama sonra da sana sorunca fark ettim, dönüşü yoktu biliyorsun.
He. Ama o sonradan olması olmadı işte.
Dönüşü yoktu, bir şey diyemedim.
Olsun, tek nefeste içtik gittik. İhtiyacımızı gördük, tamam. Güzel.
Ağzındaki tadı alabilir miyiz? Ne var?
Abi çok iğrenç bir tat var.
Ne var?
Özellikle şu an var ya, nar ekşisiyle tuz baskıda yani diğer hiçbir şeyin tadı yok.
Tarçın çok dökemedik o zaman Ömer.
Yok. Şu an nar ekşisiyle tuzun tadı daha fazla ağırda.
Tarçın gelmedi mi? Keşke şey yapsaydık. Tarçın üstüne bıraksaydık daha güzel olurdu biliyor musun?
Ya iyi daha, iyi daha. Karıştırdık, iğrenç bir karışım oldu. <laughs> Furkan sıra sende kardeşim, gel bekliyoruz seni. İkimiz aynı.
Furkan aramızda en çok midesi bulanan bir insan. Zaten göreceksiniz.
Aynen öyle. Onu da sona sakladık diyebiliriz bundan dolayı. Hadi bakalım Furkan kardeşim gel. Evet şefim, şimdi sıra sende.
Ben de.
Bakalım neler olacak, merakla bekliyoruz. Ali şefim, sor bakalım
Hazır mısın?
Değilim.
sorularını.
Hazırsın, hazır.
Bence hiç değilim.
Başlıyoruz. Şefim hazır mısın? Başlıyoruz.
Değil.
Başlıyoruz.
Başlayalım artık. Ne yapalım?
Hangisi Türkiye'de doğup Türkiye'den denize dökülür? A. Kızılırmak, B. Fırat Nehri.
B.
Yanlış bildi. Döküyoruz.
Şefim ilk başta yanlış bildin ama ben yine bir kolayla başlamak istiyorum. Ne diyorsun?
Ömer acımak yok. Sana acıdılar mı?
Oh, maşallah. Böyle kalsın. Değil mi?
Kalsın ya.
Tamam kalsın. Devam edelim.
Güneş sistemindeki hangi gezegenlerin halkası vardır? A. Satürn, Jüpiter, B. Satürn, Jüpiter, Uranüs ve Neptün.
B.
Doğru kardeşim.
Doğru bildin. Seç bakalım.
Ice tea.
Not on hepsinde oldu.
Oo, komple güzel, güzel.
F hangi elementin simgesidir? A. Demir, B. Flor.
B.
Yanlış bildi.
Şefim, tarçın tadı. Oo, fena dua, hem fena hem başa bela. Öyle biraz dök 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 dök. Oh.
Maşallah maşallah.
Evet kardeşim, devam edelim.
Lolita'nın yazarı Vladimir Nabokov eserlerini hangi dilde yazmıştır? A. İngilizce, B. Rusça. Hızlı cevap ver.
A.
Doğru bildi.
Ben niye gidiyorum ki?
<laughs> Sen niye?
<laughs> Yanlış bildi zannettim, pardon.
Oh, hepsini koydun ha.
Maşallah.
Temiz.
Hangisinin bayrağında daha çok yıldız vardır? A. Avustralya, B. Yeni Zelanda.
B.
Değil mi?
Yanlış bildi.
Yanlış. Bu sefer geliyorum. Bakayım. Renk aç. Rengini açması için. Rengini açması için kardeşim aynen.
Kesin öyledir.
Bak cidden bak. Rengini gördün bak ne güzel açacak. Hoş, hoş, hoş.
Geleceğe Dönüş'te Doktor Emmett Brown'un 1955'teki köpeğin adı nedir? Einstein, Kopernik.
B.
Doğru bildi. Doldur. Maşallah maşallah. Ömer sen işte onu dolduran o onun aynısını yapmıyor. Şu sahne hangi Zeki Demirkubuz'un filmine aittir? Kader, Masumiyet.
A.
Doğru bildi. Doldur, doldur.
Şu an var ya koyuyor ama yanlış bildiyse neler olacağının farkında.
Aynen. Fark etmez. İyisi de kötüsü de adamın içine ediyor yani.
Ne diyor zaten? Sıkıntı orada.
Bugüne kadar gelmiş geçmiş en geniş sınırlara sahip ülke imparatorluğu hangisidir? Moğol İmparatorluğu, Büyük Britanya.
A.
Yanlış bildin.
Evet şefim. Şimdi. Hepimizin denediği, senin denemeni istediğin nar ekşisi. Şöyle. Yeter yeter maşallah. Güzel. Devam ediyorsun.
Hangisi dolgun yüzlü anlamına kullanılır desek anlamına gelen kelime? Hokka, ablak.
A.
Yanlış bildi.
Şefim git gel yolu yaptık abi. Bak şimdi. Sana en son şöyle hafifinden biraz tuz. Hafif hatta fazla değil. Hafifinden eklemek istiyorum. Tamam.
Nar ekşisi dökmedim mi Ömer?
Nar ekşisi döktüm. Önce sana verdim.
Ee. Hiçbir kenarı eşit uzunlukta olmayan üçgene ne denir? Eşkenar üçgen, çeşitkenar üçgen.
B.
Doğru bildin.
Doğru.
Seç bakayım.
Hmm.
Biraz eti puf diyorsun. <laughs> Seversin. Furkan, şimdi sıra sende. Her şey sende ama ilk başta Ömer karıştırması için sahneye davet ediyoruz.
Hadi bakayım ver kardeşim. Fazla karıştırmayacağım yani. Şöyle şöyle. Zaten bu bayağı güzel oldu.
Bize de göster Ömer.
Şöyle göstereyim.
Merak ettik.
Zaten kendi sayfamda
Fazla merak iyi değil.
Göremiyoruz <laughs> Ömer.
göstereyim.
Nereye tutuyor?
Ama dökülebilir, dökülebilir ondan dolayı.
Olsun, fazla doldurdu ya. Koklayayım. Mükemmel, mükemmel.
Al kardeşim güzel bir karıştır.
Çok profesyonel. <laughs>
Cidden çok profesyonel. Bakacağız.
Oo, koklama dedim sana oğlum, koklama dedim.
Bu mu güzel?
Aynen.
Bu güzel değil.
Benimkinden iyidir bence kokusu.
Bu iş güzel değil.
Kanka sen 5 tane bilmişsin.
Evet kardeşim. Bence içmeye başla sen hafif hafif.
Ben bunu içersem hiç iyi şeyler yaşamayacak burada.
Furkan hadi sıra sende. Furkan sıra sende. Hadi. Hadi sende sıra. Kurtarışın yok. Yut. Nefesini tut. Her şey akıyor.
Direkt yap bence. Olsun bitsin.
Akıyor kanka, korkma. Ne olabilir ki alt tarafı ya? Kendine güven ya.
Hemen al biraz bekle.
Furkan hadi de. Vay. Hadi ağzına. İç, yut. <laughs> Ne oldu? Destek lazım mı? Su götür, su götür hemen, su götür.
Al al.
Su götür. Nasıldı domates ay şey Furkan?
Çok güzel. Anlatamam, böyle bir tat yok.
Çok iyi.
10 numara.
Nasıl?
Bu konsepti hazırlayan kişi oraya güzel bir
Bu işi ben ayarlayacağım, merak etme.
Şefim ağzındaki tadı söyler misin?
Şunu alayım, aman Allah'ım.
<laughs> Ağzındaki tadı söylesene bir, ne var?
Tat alamadım. Tat duyumu herhalde kaybettim ben biraz.
Ya ağzından alev mi çıkartıyorsun oğlum, ne yapıyorsun?
Hangisi böyle daha baskındı?
Ne hissediyorsun?
İşte anlayamadım.
Ne istiyorsun ağzında? Kanka ağzında ne hissediyorsun?
Hiçbir şey hissetmiyorum.
Oğlum bir ince büyük bir tad yok mu?
Yok işte. Daha şeyi kaybettim. Tat duyumu kaybettim ben büyük ihtimalle. Şu an
Garibim.
Tamam. İnşallah bir daha yaparız bu videoyu ve daha çok eğleniriz.
böyle bir çekimde daha olmayacağıma eminim.
Eminsin he, görürüz.
Göreceğiz.
Sonuna kadar devam.
Oh.
Evet şeflerim, bugünkü videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Görüşmek üzere inşallah. Diyeceğim bir şey var mı arkadaşlar son kez?
Abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın.
Değilsin diyorum onlara.
Değilsin, midem şu an hiç iyi değilim ben.
Rahatsız bir arkadaşımızdı.
Ben şu an hiç iyi değilim.
Bugün güzel bir video geçti. Çok eğlendik. İnşallah siz de eğlenirsiniz.
Güzeldi ama benim hoşuma gitti.
Aynen. Bir daha o videoları çok istiyoruz. Biz de çekmek istiyoruz. Furkan da izniyle tabii ki. Biraz da...
Ben öyle bir şey demedim.
Tamam. Biz aramızda 2'ye 1 öyle bu konsepti yaptık.
Olmadı.
Normalde Furkan istemiyordu. Çünkü çok rahatsız midesinden.
Evet, biraz öyle.
Bu rahatsızlığından dolayı size eğlenceli video yaşatmak için bu şeylere katlandı. Onun için bir beğeni, bir <laughs> abone, bir like.
Abone olun, abone olun.
Bol bol abone olun.
Aynen. Onun için bekliyoruz arkadaşlar. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Görüşürüz.